Şimdi o her yerde gördüğünüz McQueen'li pastayı yapacağız. Şu mutfakta tam olarak. Şuraya fotoları geldi. Şimdi öncelikle malzemelerimizi hazırladık. İşte bunu aldık, bunu aldık.
Eren hiç çekemiyor. Ellerini de zenci eli gibi
Ben yanlışlıkla şöyle koydum.
Güzel. Ve artık McQueen kanatlanıp uçacak.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Çıkardık.
Bir şey soracağım.
Babam arıyor. Babam arıyor.
Baba.
Babam arıyor Medine.
Peki şu.
Ay ama bak götten kes. Şu götten almamız lazım.
Götür.
Dur ben doktor.
Biliyorum.
Şöyle mi?
Bak bir dakika çekilir misin? Ben bir şey yapmak
Bak şu
Ya
çalışacağım.
tel.
hiçbirinizin bir şey bildiği yok. Sadece pastayı.
Bak böyle. Ay ne yaptınız?
Bırak.
Ne yaptınız?
Öyle değil.
Dur. Bir git. Açılın, ben doktorum. Nesi var?
Hayır bir şey yok. Bir şey.
Arkadaşlar şu an şöyle bir durumumuz var. Naz burada. Eren muz kesiyor.
Siz de...
Anne.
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 Anne! Eren şaka bitti.
Şöyle bir tez atıldı. Arasına e, cici bebe koymamız gerektiğini söylediler.
Cici bebe.
Biraz biliyor musun onu cici bebe?
Cici bebe, cici bebe bir şey arasına cici bebeği koyduk.
Cici bebe.
Şuralardan görebilirsiniz. Şimdilik şöyle. Şu şuraları bir temizleyeceğim.
Fena.
Perfect, hazır mıyız? Bak şimdi hemen nasıl araba oluyor.
Vardı. Şuraya sarı yapmışlar. Ben de şuraya.
Yani bence çileğimiz olsun. <laughs>
Dil çıkarıyor bu arada. Hele hele yapıyor fark ettim.
El ele yapıyor. Bir tane araba editi videosu söyle çabuk.
Başına buyruk birim.
Başına buyruk bir imkansız var.
Bu kalabalık ortasında başına buyruk bir imkansız var.
Yaparken krema eridi, elektrikler gitti ama başardık. Yani çok da değil de.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Ben ben çekil, babaannemin tepkisini çekmek istiyorum.
Dur, a, dur.
Gerçekten çok çok güzel araba olmuş.
Bence olmuş değil mi babaanne?
Vallahi gerçekten çok güzel araba olmuş.
Bak çevir Eren, çevir.
Gerçekten çok güzel araba olmuş ya.
Oo.
Vallahi.
Muhtiş ya.
<laughs> Evet, ilk tepkimiz yiyeceğiz şimdi. Eren ye bakayım. Nasıl? Ya yürü ya, yalancı be. Bence okey bu arada.
Ama yenir. O kadar uğraşmışım. Bok bile olsa yerdim şu an.
Yok sondan güzel geliyor.
Okey bu arada. Onay verildi.